Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde liman yolundaki mini Carrefour'un hemen arka tarafında bulunan yerdeyiz arkadaşlar. Çarşıya, merkeze, pazara çok yakın bir konumda bulunan bir mevkideyiz şu anda. Az ilerimizde çok güzel bir parkımız var. Hemen bu yolun devamında yürüyerek sadece 2 dakika, belki 2 dakikadan bile daha az sürede yürüyebileceğiniz mesafede burada süpermarkete erişim sağlayabileceğiniz bir bölgedeyiz. Şu anda tüm altyapı çalışmaları olmuş, yol çalışmaları yapılmış. Yan tarafta sıfır olarak satılan yerler var. Diğer tarafta satılan yerler var. Buradan şu yolun az bir şey devamında 5 milyon 250 bin TL'ye daha 3 ay 4 ay önce tanıtmış olduğumuz villalar vardı. Şu anda biz size burada şu arkamda görmüş olduğunuz, şimdi dörtlü bitişik nizam villa bunlar. Yani tek bir arsa içerisinde 4 adet bitişik nizam villa oluyor ama bu iki tanesi daha sonradan yapılmış, bu iki tanesi daha önceden yapılmış. Bizim burayla bir bağlantımız zaten yok arkadaşlar. Orası bitişik nizam. Diğer yan taraftaki parselde de yine aynı şekilde bitişik nizam var. Burada ön cephe ve arka cephe olmak üzere önlü arkalı iki tane villamız bulunuyor. Ön cephesi, burayı gösterelim istersen bana. Ön cephesi arkadaşlar havuzlu bir villadır. Bu havuz bize ait olan taraf değil, ön cepheye ait olan taraf. Bizim alanımız, buradan giriş yapıyoruz. Buradaki tek dezavantaj şudur. Tabii bunu çok fazla önemsemeyen insanlar da illaki var. Mesela yan tarafta aynı şekilde. Burada arkadaşlar tek bir kapımız var. Tek bir kapıdan iki tane villa sahibi de, iki evin sahibi de aynı kapıyı kullanıyor. Tek dezavantajımız bu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten buradaki mal sahibi de, bu villa 2-3 yıllık bir villa. Buradaki mal sahibi de yılda zaten en fazla 15 gün gelip kalıp geri gittiği için zaten burada çok fazla birbirinizle karşılaşmıyorsunuz. O yüzden çok da büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Tek avantajınız, tek handikapınız o arkadaşlar. Aynı zamanda burada şu anda satış rakamımız 185 bin euro isteniyor. Mal sahibi kendisi Almanya'da olduğu için burada TL olarak değil euro olarak isteniyor. Ama tabii ki de siz illaki euro vermek zorunda değilsiniz. Güncel kura göre hesapladığımız zaman satış yapacağımız gün, tapuyu yapacağımız gün kura göre hesaplanır. TL de verebilirsiniz, dolar da verebilirsiniz. O ayrı bir konu. Ama 185 bin euro isteniyor. Yine pazarlığımız var. İsterseniz telefonda, isterseniz yüz yüze geldiğinizde yine pazarlığımızı yapıyoruz. TL olarak da şu anda şu gün baktığımız zaman yaklaşık 5 milyon 300 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Ama full eşyalı satılık, eşyalar da sıfır ayarında. Burası bizim arka bahçemiz. Arka taraftaki veranda alanımız komple otomatik panjurludur. Mal sahibinin ekstradan sonradan yapmış olduğu çok şey var bu evde. Hepsini tek tek anlatacağım. Bu bahçe Tamamen size ait arkadaşlar. Yerlerimiz seramik olarak düzenlenmiş ve burada da toprak olarak bırakılan bir alan var. İsterseniz peyzajlandırabilirsiniz, yeşillendirebilir veyahut da ağaç vesaire ekim biçebilirsiniz. Şu anda düz bir toprak olarak kullanılıyor. Burada montalama sistemi tüm evimizin dış cephesinde mevcuttur. Şöyle bilerek vuruyorum ki çıkan sesi duyun diye. Evin alt tarafından başlıyor, üst tarafına kadar komple ses, ısı ve su yalıtımı evimizde mevcuttur. Şimdi evin içerisine doğru geçiş sağlayalım. Gel istersen Baran. Şimdi evimizin içerisinde arkadaşlar giriş yaptığımız zaman sol tarafımızda, hemen sol tarafımızda bir mutfak alanımız, hemen sağ tarafımızda ise bir salon alanımız bulunuyor. Açık mutfak, Amerikan tarzı dediğimiz Amerikan tipi açık mutfak, salon mutfak alanımız var arkadaşlar burada. İki tane koltuğumuz var. Üçlü koltuk bunlar. Bir tane cevizden orta sehpamız var. Burada bahçe mobilya takımımız bulunuyor. Bu takım aslında şuradaki ön taraftaki veranda alanına ait bir takım olduğundan dolayı şu anda burada duruyor. Kafanız karışmasın. Hemen karşıya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle dış tarafını görüyorum. Evet, burada da kullanılan bir televizyon ünitesi arkası dekoratifi yapılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taş modeliyle sağlanmış, seramik olarak yapılmış. Televizyonun yeri burada hazır. Direkt buraya montalamasını yapabiliyorsunuz. Yan taraflarda yine alçıdan dekorlarımız var. Oraya da küçük küçük biblolar koyabilirsiniz. Tavana baktığımız zaman güzel bir asma tavan modelimiz var. Sade, şık bir şekilde kullanmışlar. İç taraflarında led aydınlatmaları, alt taraflarında da spot aydınlatmalarıyla birlikte güzel bir tavan oluşturmuşlar arkadaşlar. Burada şu anda bu evde görmüş olduğunuz videoda ne izliyorsanız bütün hepsi bu eşyaların bu evin içerisinde satış rakamının içerisinde dahil olacaktır. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan başlıyoruz. L şeklinde gelen bir mutfak alanımız var ve ekstradan burada sonradan yapılmış küçük bir bar tezgahımız ve altında da yine çekmeceleri olan bir mutfak tezgahımız bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir siyah mermeritimiz var. Siyah, içerisi böyle beyaz simlerle dolu. Gayet güzel ve şık duruyor. Tezgah arası ve dolap arası güzel bir seramik ile buralar doldurulmuş. Beyaz lake dolap kapaklarımız ve antrasit gri de çerçevelerimizle birlikte güzel bir mutfak alanı izledik. Burada Altus markanın antrasit gri'nin en açık rengi olan buzdolabı, aynı zamanda aynı takım bunların hepsi, aynı zamanda bulaşık makinesi ve burada da güzel bir ankastre setimiz var. Ankastre setimiz Siemens marka arkadaşlar. Siyah renk kullanılmış. Bütün kapı ve pencerelerimizin hepsinde sineklikler takılı, otomatik panjurları da mevcuttur. Buradan da dediğimiz gibi zaten ön taraftaki veranda ve bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Evet, burada artık Didim'in kaderi olmuş merdiven altı Standart lavabomuz bulunuyor arkadaşlar. Küçük bir lavabomuz var orada. Tam köşeye bırakılmış. Tam böyle salonun ortasındaymış gibi durmuyor. Merdivenin tam yan tarafında duruyor. Şimdi üst tarafa çıktık. Üst tarafımızda ne var? Üst tarafımızda burada arkadaşlar yine mal sahibinin ekstradan yapmış olduğu bir dolap modelimiz var arkadaşlar. Ahşap görünümlü güzel bir dolaplar yapılmış. Bakın burayı açıyorum. İçerisinde çekmecelikler var. Burayı açtığım zaman da burada yine Altus markanın arkadaşlar çamaşır makinesi var. Direkt gömme şeklinde hazırlanmış. Bunun içerisine yerleştirmişler. Kapağı da kapattığımız zaman sadece bir dolap görüyoruz. Evet, burada banyo lavabo alanımız var. Bu banyo lavabo alanımızda da yine burada bir penceremiz var. Temiz havayı soluyabileceğimiz bir pencere. Burada arkadaşlar duşakabinimiz bulunuyor. Yan tarafa doğru açılıyor. Tek şerit çekmişler. İçerisi kullanım alanı gayet güzel. Visan markanın gömme rezervuarı kullanılmış ve aynı zamanda burada güzel de bir Hilton lavabo setimiz bulunuyor. Baktığımız zaman en alt zeminden başlıyoruz. Üst tarafa doğru komple de arkadaşlar seramik döşeme olduğunu görebiliyoruz. Evet, buradan başlayalım. İlk odamız burası. Arkadaşlar bakın bunların hepsi poşetlerle kapatılmış. Lakin bunlar gerçekten sıfırdan farksızdır. Bunları çıkarttığım zaman görebilirsiniz. Ya da şuradan alt taraftan da bakabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli malzemeler var burada. Mesela giysi dolabı ve komodin hepsi bunların bir takım. Yani ayrı ayrı parçalarla alınmış eşyalar değil. Gerçekten çok güzel eşyalar. Burada bir Fransız balkonumuz var. Yine bir sinekliğimiz bulunuyor arkadaşlar burada. Hemen şöyle kafamı kaldırıyorum. Beko markanın Inverter A Plus kliması mevcut. Yine bir asma tavanımız var. Hemen şöyle şuraya bakalım. Burada da yan tarafa gelmiş olan bir balkon alanı bulunuyor. Yani çok böyle oturuma müsait bir balkon değil arkadaşlar burası. İnce uzun şeklinde geliyor. Sadece işte bu oda artık yatak odası olarak kullanırsanız nefes alabileceğiniz, sigara kullanıyorsanız sigara içebileceğiniz küçük bir balkon alanı. Yani bu balkona böyle masa sandalye atayım oturayım diyemezsiniz. Onun da detayını verelim. Bir tane Fransız balkonumuz var. Bir tane normal ince uzun balkonumuz var. Burada çok güzel bir şöyle sürgülü bir dolabımız var arkadaşlar. Gayet güzel duruyor, şık duruyor, kaliteli duruyor. Aynı modelin aynısından burada bir komodinimiz ve gayet güzel de bir çift kişilik yatağımız var. İkinci oda burası. Işıkları açalım. İkinci oda burası dedik arkadaşlar. Bu odada da yine çift kişilik yatak, iki tane komodin ve burada da güzel bir yine aynı şekilde sürgülü gelen bir dolabımız var. Burada yine Beko markanın arkadaşlar A Plus inverter kliması mevcut. Hepsi sıfır ayarında zaten. Az önce çıkmış olduğumuz balkon alanına bu odadan da çıkış sağlayabiliyoruz aynı zamanda. Şuradaki kullanım çok güzel ama. Yani burayı rahatlatmış. Mesela şuradaki merdiven boşluğu, hol alanı buradaki dolaplarla birlikte buradaki kullanımı daha rahat ve ferah hale getirmiş.
Şimdi ikinci katımızda bunlar vardı. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst katımızda da yine bir banyo lavabomuz var. Hemen şöyle Baran sizlere göstersin. Küçük bir banyo lavabo. Yani küçük deme sebebim genişlik olarak değil, tavan yüksekliği olarak biraz küçük. Çünkü eğimli geliyor burası. Eğimli gelmek zorunda. Burada çift kişilik yatak, yine sürgülü bir dolap. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir komodinimiz. Oradaki banyo lavabo ile birlikte de en üst katı tamamlamış olduk. Buradan da direkt teras alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Mesela bu teras alanında yapılan en alt katta da vardı, burada da vardı. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pergüle yapılmış. Bu pergüle de lambiri de yapılmış. En fazla, bu şekilde de tasarlanmış. Bembeyaz tertemiz duruyor şu anda. Burada bir barbekümüz var. Bu da sonradan yapılma arkadaşlar. Yani orijinalinde bu da yok. Şurada bir kiler alanımız var. Fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz. Burada bir mutfak tezgahı var. Ama aktifleşmemiş, yani aktifleştirmemişler. Sadece tezgahı ve malzemeleri almışlar, buraya bırakmışlar. Yani ne olmuş oluyor? Geldiğinizde kalabalık bir aileyseniz üst taraf zaten kapalı. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi kapalı. Sadece bu tarafı kapatmak kalıyor. Burayı kapattığınız takdirde mutfak tezgahınız da zaten hazır. Mutfak tezgahı ile birlikte arkadaşlar burada oturum alanı yapabilirsiniz kendinize. Yani ikinci bir salon veyahut da ekstra bir oda haline getirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Efeler Mahallesi'ndeyiz dedik. Ama Efeler Mahallesi'nde uzaklarda değiliz. Liman yoluna buradan 2 dakika yürüme mesafesiyle erişim sağlayabileceğimiz bir alandayız. Şu anda fiyatı bölgedeki emsallere baktığımız zaman gerçekten uygun. Çünkü nedir? Burada sıfır villalar var. Sıfır villalar bile şu anda bomboş haliyle 5 milyon 200, 5 milyon 300 bandında fiyat isteniyor. Şimdi biz size burada tamam yaşı biraz geçmiş olabilir. Tam sıfır olmayabilir ama zaten evin içerisinde oturulmadı. Yani yaklaşık 3 senedir burada maksimum 2 ay, 3 ay belki oturum sağlamışlardır. Eşyalar sıfır ayarında. Bunların aynısını almaya kalksanız ciddi rakamlarda paralar ödersiniz. Ekstradan yapılmış olanlar var. Bir villayı alıyorsunuz. Sıfır aldığınız zaman bir şey fark etmiyor. Yani illaki ona ekstra bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bir dokunuşlar yapmanız gerekiyor. O dokunuşların hepsi de burada zaten mevcut. Otomatik panjuru var, sineklikleri komple takılı. Hem alt katta hem üst katta pergülesi var. Burada barbeküsü var. Bunların hepsi masraf arkadaşlar, yapılmış. Sizlere hali hazırda bir şekilde şu anda sunuluyor. Bu rakam üzerinden pazarlığı da var. Daha ne olsun diyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.